Türk sinemasının en çok taklitlere konu olmuş güldüren karakterleri. BATTALGAZİ.
Ayrıca karısı da oğlu da elimde.
Bir kılıç darbesiyle on kişiyi mi haklamadı ya da surların üzerinden atına mı atlamadı? Bunun gibi aksiyonları uzun süre skeçlere konu oldu. Filmlerde en olmadık işlere imza atarken taklidinin yapılmaması düşünülemezdi.
Hürriyetimizi sana borçluyuz BATTALGAZİ, öldü ölelim!
DELİ KADİR.
Kapalıyız efendim.
Tokatlarıyla ve keskin bakışlarıyla birçok skece konu olan Deli Kadir
Yak ışıkları çabuk!
Kapalıyız dedim, mutfakta kapalı.
karakteri halen unutulmamakta.
Temiz örtü ser, servis getir.
Başımı derde sokma beyim, hadi dışarı!
Şu masayı hazırla, içki getir.
Niye sustunuz? Çalın, daha hızlı, daha hızlı bir şeyler çalın.
Hay! Ey geçmiş günlerin ünlü yıldızı! Aysız gecelerimin ayısın ayı, karanlık gecelerime ışık ol! Aşkınızda inim inim inleyen şu zavallı kalbimin hain feryadını sustur. Şimdi bir çöl haline alan yüreğimde arkası yarın.
Hesaba!
Hesap ağam! <laughs> Ne ki şekerim! Bu kentte yaşanmaz artık. Baksana köylüler diskoteklere kadar girmiş. <laughs>
Paranızın üstünü vereyim abi.
Üstünü şu çocuğa ver. Berbere gidip tıraş olsun.
Ey! Güle güle jigolo!
Ne demek jigolo? Söyle. Ne demek jigolo?
Çok merak ettiyseniz ben söyleyeyim.
Sen sus! Söyle lan!
Ay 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 ay.
Ne demek jigolo?
E, müm mümkünse e, şey söylemeyeyim, söylemeyeyim abi. Abicim.
Söyle lan!
Ay ay ay. Oh.
Küçük Emrah. Acıların çocuğu Emrah önce hepimizin yüreğini burktu, sonra güldürdü. Bu arada adı Emrah olan arkadaşlarımız ise okul yıllarında hep alaya alındı. Bu karakterin vebalini haksız yere onlar çektiler.
Yabancı sandı bizi. Korktu saklandı demek. Ben sesleneyim oğluma. Emrah! Emrah! Oğlum! Biz geldik! Emrah! Ananla abin geldi yavrum!
Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.